Ordu müfettişi Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışında gördüğü şey şuydu. Şehirde İngiliz işgal kuvvetleri, Pontusçular kol geziyordu. Halk sinmişti. Atatürk bugün müze haline getirilen Hıntıka Palas'ta kaldığı süre içinde bunları düşündü. Burada ve bundan sonra kurtuluşa giden yolda uykusuz geceler başlıyordu. Ama onda ve onun gibi düşünenlerde bu azim oldukça hiçbir engel aşılmaz değildi. İşte bu günlerin ve 19 Mayıs'ın anlam ve önemini belirten konuşmayı Sınav Eğitim Kurumları Liseler Koordinatörü Caner Koç'tan dinliyoruz.
Sınav eğitim kurumlarının çok değerli gençleri, bugün 19 Mayıs. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluşuna giden yolun ilk adımı 101 yıl önce bugün atıldı. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs benim doğum günüm dediği gün bugün. Milli mücadelenin fiilen başladığı gün bugün. Millet iradesinin hakim kılındığı gün bugün. Bağımsızlığın ve demokrasinin timsali bugün. Atatürk'ün gençler, benim gelecekteki emellerimi gerçekleştirecek gençler, bir gün bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum sözleri sizlere olan tam güveninin ifadesidir. Siz değerli gençlerin de bu güvene layık olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında yaşanan zorlukları göz önüne alarak akla, bilime önem verip ülkemizin geleceğine ve atamızın emanetine sahip çıkacağınızdan en ufak şüphemiz yoktur. Sevgili gençler, son olarak Atatürk'ün şu sözleriyle ifade etmek isteriz ki, yalnız tek bir şeye ihtiyacımız vardır: çalışkan olmak. Servet ve onun tabii neticesi olan refah ve saadet yalnız ve ancak çalışkanların hakkıdır. Bu duygu ve düşüncelerle Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramınızı kutlar, hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Sağlıcakla kalın.